Şerefsiz. Bir tek kafama şey etmediğin kalmıştı, onu da ettin. İntikamım çok acı olacak. Artık çok uzadı bu iş. Gargalar cennetine güle güle koçum.
Yavuz!
Allah elim! Hay Yavuz kadar başınıza taş düşsün inşallah. Taş düşsün. Hey. Nerede lan bu? Git! Sil lan! Sil lan! Git!
Yuh oha oha! Sanki uçak kaldırıyor herife bak ya. Ne biçim kalkıyorsun hocam, tozu dumana kattın.
Fiko, biz nereye geldik Allah aşkına? Burası neresi ya? Bunlar ne?
Bunlar keçi. Pınar'ım lütfen uzaya gelmişiz gibi konuşma. Pınar keçi, keçi Pınar, Pınar keçi. Burası Adana Pınar'ım.
Onun epeydir farkındayım Fiko'cum. Burası Adana'nın neresi oluyor? Onu sorup öğrenmek istedim sadece.
Burası Adana'nın güzel bir köyü oluyor Pınar'ım. SSW.
O ne demek Fiko?
Sweet Small Village.
Peki, biz neden geldik bu Adana'nın küçük köyüne? Sweet Small Village, SSW.
SSW. Aslında gelme amacımız o kadar sweet değil. Palayı bulmaya geldik. Pınar bak o giden de eşek.
Sil lan! Sil lan! Şerefsiz! Soysuz, sopsuz, zibidi! Sil lan! Ulan seni elime geçirirsem... Sen niye gülüyorsun? Niye gülüyorsun?
Hiçbir şey gülmüyor.
Allah sizi bana sırayla mı gönderiyor kardeşim? Koskoca İstanbul'dan geldim. Şu ufacık köyde de mi rahat yok bana ya? Ulan kendi tarlamda bile ağız tadıyla bir karga kovalayamayacak mıyım ben?
Aa Yavuz.
Sen hala o kargayı yakalayamadın mı?
Yavuz sen o kargayı yakalayamadım. Yakalayamadım. Ne olacak?
Yok, bir şey olmayacak, ne olacak? Sadece geçen yazdan beri aynı karganın peşindesin de oradan garibime gitti biraz. Senin İstanbul'daki polisliğin bu karga avcılığı gibiyse oradaki suçluların hayatları bayağı bir kolaymış herhal.
Ya kızım sen buraya benimle muhatap geçmeye mi geldin? Bak o niyetle geldiysen koşarak uzaklaş buradan. Yoksa her an elimde kalabilirsin.
Yok. Yavuz. Yavuz. Bak hele Yavuz. Yavuz. Seninle son bir kez konuşmaya geldim.
Son bir kez mi? Niye son bir kez? Bir yere mi gidiyorsun?
Yarın benim düğünüm var ya. Duymadın mı sen benim şapşal Dilaver'le evleneceğimi ya?
He duydum.
Ben evlendikten sonra iş işten geçmiş olacak. Seninle konuşmamda hiçbir manası kalmayacak.
Hayırlısı olsun. Allah bir yastıkta kocasın. Ne diyeyim?
Yavuz, bak sana bir teklifim var.
İlgilenmiyorum desem de edeceğim mi teklifini?
Edeceğim.
Ben yine de kafadan söyleyeyim. İlgilenmiyorum.
Yavuz!
Hay Yavuz'unun.
Yavuz! Öf Yavuz! Yavuz! Senden beni kaçırmanı istiyorum.
Ne? Ne istiyor?
Kaçır beni.
Ne diyor lan bu? Nasıl kaçır seni?
Ya ben yarın o çocukla evlenmek istemiyorum ya. Bu gece gel benim odamın penceresinin dibine. Kaçır beni götür uzaklara.
Vallahi.
Eyvallah.
Esah mı diyor?
Vallahi.
<laughs> Duydun mu lan? He? Koca kafa. <laughs> Pamuk.
He.
Seni bu gece kim kaçırır bilmiyorum ama sen keçileri kaçıralı epey olmuş. Tövbe yarabbi ya Resulallah ya.
Sen beni neden beğenmiyorsun Yavuz?
Neden beğeniyorum? Beğenmem mi gerekiyor?
Ben seni daha küçüklüğümden beri çok beğeniyorum oysa.
Allah başka keder vermesin.
Yavuz! Biraz daha ciddi olur musun lütfen? Ben burada benim için hayat memak meselesi olan bir konudan bahsediyorum.
He. Ciddi olayım. <clears throat> Ciddi. Peki ciddi olayım. <clears throat> Bu konunun beni zerre kadar ırgalamadığını göstermek için daha başka ne yapmam gerekiyor? Pamukçum.
Bak! Bak! Gördün mü? Pamukçum dedim bana. Sen de bana karşı boş değilsin yani. Sen de beni beğeniyorsun. Sen de benden hoşlanıyorsun.
Ya Pamuk bak. Eğer adın deve tikeni olaydı sana deve tikencim de diyebilirdim. Yani bundan bir şey çıkmaz. Çıkmaz bundan bir şey. Allah Allah. Bak dinliyor musun? Bak.
Neyi dinliyorum ben şimdi?
Gargaları duymuyor. Onlar bile gülüyorlar senin bu dediklerine. Kalk kalk kalk. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya inat etme artık, peşimden gelmeyi bırak Pamuk ya. Allah Allah. Tarlada bayırda. Yıllardır sana söylediğim şeyi son bir kez daha tekrar ediyorum. Seninle benim aramda hiçbir şey olmaz.
Ya ama ben Yavuz.
Aması maması yok. Allah Allah. Ya git uzaklaş buradan ya, Allah Allah. Git bir yerlere git ya. Yanlış anlayacaklar görüp tarlada bayırda.
Peki tamam o zaman. Madem öyle ben de şimdi gidiyorum.
Güle güle.
Yarın akşam da başkasıyla evleniyorum.
Mutluluklar dilerim.
Bir daha hiç görüşemeyeceğiz yani.
Allah Allah ya niye görüşemiyoruz? Ufacık köy. Köydeki eşekler bile günde 5 kere karşılaşıp selamlaşıyorlar birbirleriyle. Allah Allah.
Olsun canım, belli mi olur? Ölümlü dünya sonuçta. Biz yine de vedalaşalım seninle.
Ya vedalaşmak için